Merhaba arkadaşlar, ilk dersimizde tanışmıştık ama yeni gelenlerle tekrar tanışalım. Ben Fikriyat ekibinden Sündüz. Bu serimizde Adobe Photoshop programını öğreniyoruz. Umarım ilk ders faydalı olmuştur. İkinci dersimizde ise size Artboard kullanımından bahsedeceğim. Bize aynı anda birden fazla sayfa açma fırsatı sunan Artboard özelliğini hadi birlikte inceleyelim. Öncelikle Photoshop programımızı açıyoruz. Daha sonrasında yeni bir sayfa oluşturuyoruz. File'dan New, kısa yolu CTRL-N tuşu. Buradan bize bazı özellikler girmemizi istiyor. Biliyorsunuz ilk dersimizde de görmüştük. Sayfa ölçüleri, sayfamızın yatay mı ya da dikey mi olması gerektiği. Gördüğünüz üzere burada bir de artboard seçeneği var. Şu an bende tikli ama sizde tikli olmayabilir. Eğer burayı tiklersek artboard özelliğini aktifleştirmiş oluruz. Evet, sayfamızı açıyorum şu anda. Gördüğünüz üzere Layer bölümünde Artboard 1 diye bir ibare çıktı. Altında da bir tane layer var. Buradan da Artboard özelliğini aktifleştirdiğinizi anlayabilirsiniz. Buradan da Artboard Tool'a geliyoruz. Kısa yolu V tuşu. Kısa yolları bilmeniz oldukça önemli. Tasarımlarınızı yaparken size hız kazandırma konusunda katkı sağlayacaktır. Evet, tıklıyorum. Buraya tıkladıktan sonra üst tool'da bazı özellikler karşımıza çıktı. Bunlar ne demek oluyor? İnceleyelim birlikte. Görmüş olduğunuz üzere burada bize sayfamızın ölçülerini girmemizi istiyor. Biz zaten sayfamızı oluştururken ölçülerimizi girmiştik. Fakat herhangi bir değişiklik yapmak istiyorsanız tekrar buradan yapabilirsiniz. Sağ tarafında ise arka planımızın rengini soruyor bize. Beyaz, siyah, transparan gibi seçenekler var. Ben şu anda beyaz olarak çalışacağım. Siyah olduğu zaman bu şekilde, transparan olduğu zaman ise bu şekilde gözüküyor. Biz beyaz olarak çalışalım şu anda. Burada ise sayfamızı dikey hale getirebileceğimizi bize söylüyor. Bir yan tarafında ise sayfamızı yatay hale getirebileceğimizi. Şu anda biz yatay halde olduğu için sayfamız burası şu an gördüğünüz üzere açık değil. Eğer dikey olsaydı sayfamız şu an burası aktif hale gelecekti ve biz üzerine tıklayabiliyor olabilecektik. Bir yanda ise yeni bir sayfa açmamız gerektiğini bize söylüyor. Artı tuşuna basarsak yeni bir sayfada açabiliriz. Gördüğünüz üzere 4 tane sayfa açtım. Bu arada dilediğiniz kadar sayfa açabilirsiniz ama şu anlık bize 4 tane yeter. O yüzden siz isterseniz 5, 6, 7, 8, hani 10 bir sınırı yok. Çıkabilirsiniz.
Gördüğünüz üzere layer bölümünde de kendi kendine numaraladı sayfalarımızı 1, 2, 3, 4 diye. Bu arada buradaki isimleri de değiştirebilirsiniz. Size onu da göstereyim. Mesela üzerine çift tıkladığımız zaman buraya başka bir isim girebiliyorsunuz. Fikriyat 1 diyelim. Fikriyat 2, Fikriyat 3, Fikriyat 4. Evet. Bu şekilde de numaralandırabilirsiniz. Bir de burada sol tarafta bir ok işareti bulunuyor. Bu ne demek oluyor? Şimdi size bunu da göstereyim. Gördüğünüz üzere bunun üzerine tıkladığımız zaman layer bölümü içe giriyor. Açtığımız zaman da layer bölümü açılıyor. Bu ne demek oluyor? Şöyle kısaca anlatayım. Eğer bir tasarım yaparken birden fazla layer kullanıyorsanız buranın açık olması sizin kafanızı karıştırabilir. Yani ne demek? Düşünün ki burada birden fazla layer'ınız var. Ve burada bir çalışma yaptığınız zaman bu layer'lar sizin gözünüzü yorabilir. O yüzden buraya tıklarsak böylelikle bu kalabalıktan kurtulmuş oluyoruz. Bence güzel bir özellik. Ben kullanıyorum bunu. Sizin de aklınızda bulunsun. Şimdi sayfaları ayırt edebilmeniz için her sayfaya bir kare açacağım. Hepsini de renklendireceğim. Evet, başlayalım. Karemizi açtık. Karemizi sayfamızı hizalamak istersek ne yapmamız gerekli? Klavyeden CTRL A tuşuna basarız ve üstte bulunan yön panellerinden de karemizi sayfamıza hizalayabiliriz. Şu an tam ortada gördüğünüz üzere. Ben aynı işlemi tekrar tekrar tüm sayfalarda uygulamak istemediğim için kısa bir yöntem deneyeceğim. Nasıl yapacağız? Bu kareyi diğer sayfalara kopyalamak istiyorum. Layer bölümümüzde karemize tıkladığımız zaman ve klavyeden alt tuşuna basarak diğer layer'lara karemizi bu şekilde gönderebiliriz. Bir de ben bu karelerin renklerini değiştirmek istiyorum. Ne yapıyoruz bunun için? Karenin üzerine iki kere tıkladığımız zaman gördüğünüz üzere bir renk paleti açılıyor. Buradan dilediğimiz rengi seçebiliriz. Pastel renkler kullanmak istiyorum. Sarıya böyle bir mor yakışır. Mor yapalım. Üçüncü layer'ımıza ise bir yeşil yapalım. Dördüncü layer'ımıza da mavinin şöyle soft tonlarını girelim. Bu şekilde. Her sayfada farklı farklı tasarım yapıp çalışabilirsiniz. Gördüğünüz üzere.
Burada da layer'larımız mevcut. Bir de size şunu göstermek istiyorum. Mesela sayfamızı nasıl kopyalarız? Aynı karelerimizi kopyaladığımız gibi ben diyelim ki bir çalışma yaptım ve onun aynısından bir kopya daha istiyorum. Bunun için de yöntem yine çok basit. Fikriyat 3 mesela, bu sayfaya tıkladık ve alt tuşuna, klavyeden alt tuşuna bastık ve sürükledik bu tarafa doğru. Gördüğünüz üzere sayfamızın bir kopyasından daha almış olduk. Yani şu an Fikriyat 3 ve Fikriyat 3 copy. Burada bulunan tüm çalışmaların aynısı Fikriyat 3 copy'ye de gitmiş oluyor. Böylelikle eğer atıyorum Fikriyat 3'te bir çalışma yaptınız, bir değişiklik yapacaksınız ama onun üzerinde oynama yapmak istemiyorsunuz. Hemen bir kopya alın. Oradaki revizelerinizi yapıp hem ilk halini yanda görmüş olursunuz hem de değiştirdiğiniz versiyonu görmüş olursunuz. Böylelikle bu da size kolaylık sağlayabilir. Evet, şimdi bunu silelim. Şu an işimize yaramayacak. Klavyeden delete tuşuna da basarsanız sayfanızı silmiş olursunuz. Böylelikle buradan da eksiltmeler yapabilirsiniz, eğer fazla açtığınızı düşünüyorsanız. Peki çalışmalarımızı yaptık. Son aşamadayız. Hepsini ayrı ayrı tasarımlarımızı yerleştirdik. Projemizi nasıl kaydedeceğiz? Çoklu sayfalar olduğu için her zamanki kaydetme yönteminden biraz daha farklı. File seçeneğine geliyoruz. Export, Export As diyoruz. Kısa yolu Alt Shift Ctrl W. Buna da alışmanızı tavsiye ederim. Gördüğünüz üzere tıkladığımız zaman burada bazı seçenekler var. Bize diyor ki tüm sayfaların çıktısını mı alayım yoksa aralarından bazılarının mı çıktısını alayım diyor. Tikleri kaldırırsak mesela Fikriyat 3'ü ve Fikriyat 4'ü alacak. Tik atarsak da hepsini alacak. Burada bir de kısa yolu var. Hepsini seçebilir, hepsini kaldırabilirsiniz. Bir diğer tarafta ise bize hangi formatta kaydetmemiz gerektiğini soruyor. JPEG, PNG ve GIF seçenekleri mevcut. Hangi türde çıktı almak istiyorsanız buradan herhangi birini seçebilirsiniz. Bir alt seçenekte ise yine bize diyor ki sayfanızın boyutlarını değiştirmek ister misiniz diye soruyor. Ben değiştirmek istemiyorum. O yüzden herhangi bir oynama yapmayacağım ama siz değiştirmek isterseniz burada herhangi bir oynama yapabilirsiniz. Ama tabii boyutlarda oynarken tasarımlarınızın ölçüleri farklılık da gösterebilir. Buna da dikkat etmek gerekir. Renk modunu soruyor bize. Bunları daha sonra da daha detaylı bir şekilde göreceğiz zaten. Bir de burada bilmemiz gereken önemli şey, kaydettiğimiz dosyanın bize boyutunu da gösteriyor. Buradan boyut ayarlaması da yapabilirsiniz. Atıyorum şu an 250 kilobayt. Bu size çok geldi ya da işte az geldi diyelim. Buradan Ölçeklendirme yapabilirsiniz. Mesela düşüğe çektiğim zaman burası düşüyor gördüğünüz üzere. Yükseğe çektiğim zaman çoğalıyor. Zaten düşük ve yüksek diye burada bize gösteriyor. Düşük ve yüksek arasında herhangi bir seçenek de yapabiliriz. Ben yüksek olanı tercih ediyorum. Ama siz belki yükleyeceğiniz platforma göre bu ayarı buradan güncelleyebilirsiniz. Evet, export diyorum. Masaüstümü seçiyorum. Ve kaydetmiş oluyorum projemi. Evet, şimdi dosyamızın JPEG formatlarını aldık ama tabii ki de bir proje yaparken öncelikle PSD dosyamızı da kaydetmemiz gerekiyor. Ben şu anda size gösterdiğim için herhangi bir kayıt işlemi yapmadım. Ama siz mutlaka bunu yapmayı ihmal etmeyin. Çünkü PSD dosyalarımızı kaydetmeyi unutursak bunun geri dönüşü yok. O yüzden mutlaka bir projeye başlarken en önce dosyamızı kaydetmeli, daha sonra da projeye devam etmeliyiz. Genelde bunu çok fazla unutabiliyoruz. O yüzden çok önemli. Geri dönüşü yok dediğim gibi. Unutmamaya gayret gösterirsek çok iyi olur. Evet, biraz da size taşıma aracından bahsetmek istiyorum. Kısa yolu V tuşu. Kısa yolunu bilmeniz yine oldukça önemli. Bu aracı seçtiğiniz zaman istediğiniz objeyi sağa, sola, aşağı, yukarı rahatlıkla hareket ettirebilirsiniz. Buradan da göstereyim. Gördüğünüz üzere kısa yolu V tuşu. Objemize tıklıyoruz. Sağa, sola, aşağı, yukarı rahatlıkla hareket ettirebiliyoruz. Tabii bunu yapabilmek için yukarıda bulunan Auto Select seçeneğinin tik işaretli olması gerekiyor. Sizde tik işaretli olmayabilir. O yüzden burayı aktifleştirirseniz bu işlemi çok kolay bir şekilde rahatlıkla yapabilirsiniz. Bir diğer tarafında ise bize şöyle bir şey soruyor. Grup olarak mı seçeyim ya da layer olarak mı seçeyim seçimini diye. Bu ne demek oluyor? Şimdi size biraz bundan bahsetmek istiyorum. Çünkü bu bölüm oldukça önemli. Herhangi bir çalışma yaptığınız zaman mutlaka burayı kullanmanız gerekecek. Şimdi eğer layer seçeneğini seçersek, yani bize diyor ki buradaki layer'ları, tek olan layer'ları ben seçebilirim diyor. Eğer grup seçeneğini seçersek ben senin layer'ında bulunan grupları seçerim diyor. Yani grup ne demek? Şimdi size biraz bundan da bahsetmek istiyorum. Diyelim ki bu bölümünüzde bir sürü layer var bu şekilde. Ve hepsi tek tek gördüğünüz üzere. Ben diyorum ki bunların bazılarını bir grup içerisine almak istiyorum. Yani bir nevi klasörleme gibi düşünebilirsiniz. Bilgisayarımızda yapmış olduğumuz klasörleme sistemi gibi aynı. Photoshop'ta da bu var. Daha düzenli çalışmanızı sağlıyor bu yöntem. Mesela bazılarını ben bir grup yapmak istiyorum. Klavyeden Shift tuşuna basarak Bunları grup içine alacağım. Gördüğünüz üzere en altta bir klasör ikonu var. Aynı bizim bilgisayarımızdaki bulunan klasörleme gibi düşünebilirsiniz. Tıkladım ve gördüğünüz üzere kendi şu anda bir isim yaptı otomatik. Grup 1 diye. Bunu yine isimlendirebilirsiniz rahatlıkla. Diyelim ki çalışma 1. Böylelikle isimlendirdim. İçerisindeki dosyaları nasıl göreceğinize dair ise yine burada üzerine tıkladığımız zaman grup içerisindeki dosyalara ulaşabilir. Kapattığınız zaman da grup içerisindeki dosyaları gizleyebilirsiniz. Bu size bir çalışma yaparken kolaylık sağlayacaktır. Muhakkak kullanmalısınız. O yüzden de burada bize ben seçim yaparken hangi bölümü seçmeliyim diye soruyor. Grup dersek layer'ımızdaki grupları bize seçer. Layer dersek layer'daki tek olan layer'larımızı seçmemize fayda sağlar. Evet, bugünlük dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde yine araç panelimizi tanımaya devam edeceğiz. Eğer videomuzu faydalı bulduysanız Fikriyat'ı takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.